Bugün burada melek kadar masum Edanur'u canavarca hisle katleden zanlı Gökhan Çatbaş'ın yargılaması için toplanmış bulunmaktayız. Somut dosyada 3 ayrı nedenle ağırlaştırılmış müebbet verilmesinin delilleri mevcuttur. Buna rağmen somut dosyada herhangi bir indirim yapılması halinde kadın cinayetlerinin önü açılacaktır. Bu nedenle bu dosyada kesinlikle o veya bu sebeple indirim yapılmamasını talep ediyoruz. Ülkece birlik olmamız gereken, kadına şiddete karşı etkin bir şekilde mücadele vermemiz gereken şu günlerde yargı mensuplarının da ellerini taşın altına koyarak ağırlaştırılmış müebbet hükümlerinin detaylı bir şekilde incelenip olaylara uygulanmasını talep ediyoruz. Bunun dışında o veya bu sebeple yapılacak bir indirim bir Edanur'un daha, hatta binlerce Edanur'un daha bu olayı yaşamasına sebep olabilecektir. Bu nedenle öncelikle melek kadar masum Edanur'un ailesine başsağlığı ve sabır diliyorum. Bununla birlikte de desteğini bu süreçte bizden hiçbir zaman esirgemeyen Kayseri Barosu ve diğer meslektaşlarımıza, Kayseri Barosu Başkanı Ali Köse ve diğer meslektaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Mütalada 5237 sayılı Türkiye Türk Ceza Kanunu'nun 82.1a ve 82.1f bendinden cezalandırılması istendi sanığın. Ancak bizim talebimiz 82.1b bendinde canavarca hisle de öldürmenin somut olarak uygulanması yönünde olduğundan süre talep edildi. Bir sonraki celsede bununla ilgili elimizden geleni yapmakta geri durmayacağımızı bildiririz. Sanığın en ağır şekilde cezalandırılması için tüm çabamızı ortaya koymaktayız. Duruşma ile ilgili şu şekilde ifade edebilirim ki somut dosyada herhangi bir şekilde gizlilik kararı mevcut değil. Soruşturma aşamasında mevcut olan gizlilik kararı da kovuşturma ile birlikte, kovuşturmanın başlamasıyla birlikte ortadan kalkıp alenilik ilkesi gereği vatandaşların duruşmaları izlemesi gerekmektedir. En azından izleyebilme özgürlüğünün ellerinden alınmaması gerekmektedir. Kaldı ki basın mensuplarının ayrıcalığı mevcut olup haber yapma hürriyeti gereği de duruşma salonunda bulunmalarında herhangi bir sakınca yoktur. Bu nedenle de yine yargı mensuplarının daha nezaketli bir şekilde inisiyatif kullanmasını takdir ediyoruz.
Bugün Edanur için adalet talebiyle burada Kayseri 2. Ağır Ceza Mahkemesi'ndeydik. Benim özellikle dikkat çekmek istediğim nokta cezasızlık dediğimiz konuyla, cezasızlık dediğimiz olguyla bu tür olayların önünü açmak durumunda kalmamak için yargının bu konuyla ilgili, bu olayla ilgili gereken cezayı vermesi gerektiğini talep ediyoruz. Gerekli indirim, herhangi bir indirim, kravat taktı diye bir indirim veya düzgün konuştu diye bir indirimle ilgili değil. Gerçekten çok sayıda fişeğin ve merminin kafasından pompalı tüfekle ateş edilmesi sebebiyle vücudundan çıkmış genç bir kızımızın acısını burada yaşıyoruz. Evet, aileye başsağlığı diliyorum. Hepimize başsağlığı diliyorum ama böyle bir olayın bir daha tekrar etmemesi noktasında özellikle Katılan annenin duruşma salonunda verdiği ifade çok anlamlıydı. Benim kızım gibi bir başka kızın herhangi bir ceza almaması için buradan bir kelimenizi bekliyorum dedi. O kelimenin takipçisiyiz.
Öncelikle herkese teşekkür ediyorum. Başta avukatım Betül Hanım'a, Barolar Birliği Başkanı Ali abime, Ayşe Hanım'a, diğer avukat arkadaşlara çok çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Biz gereken içeride ifademizde beyan ettik. Kendisini ağırlaştırıp müebbet almasını istedik. Normal müebbet almasını istemiyoruz. Çünkü normal müebbetler yatarı 15-20 sene deniliyor. Biz onu kesinlikle istemiyoruz. Çünkü diğer Edaların canı yanmasın. Diğer annelerin babaların canı yanmasın. Biz 99 gündür bugünü bekliyoruz. 99 gün oldu. Dile kolay. Herkes yaşantısını yaşıyor, gülüyor, eğiliyor, eğleniyor. O çocuk da içeride yatıyor, zanlı. Çocuk demeye yani şahit ister ama yani o nedenle en ağır şekilde cezalandırmasını istiyoruz. Dışarı gün yüzü görmesin. Benim çocuğum orada yatarken o içeride yani dışarı yüzü görmesin. Onu talep ediyoruz. Yüce Türk milletin adaletine sığınıyoruz, güveniyoruz. İnşallah hak ettiği cezayı alacak. Allah'ın büyüktür, Allah'ın adaleti daha büyüktür diyor.
Ben içeride bayağı bir kafam dağıldı. Çok kendimi şu an toparlayamıyorum ama ben adaletimize güveniyorum. Yine dediğim gibi ben eğer bu çocukla Eda ilerleseydi, Eda bunu iki çocuğuyla da yaşayacaktı, üç çocuğuyla da yaşayacaktı. Eda'ya bunu yapacaktı. Çünkü bu öyle bir beslenmiş bir şahıs, o zihniyette büyütülmüş bir ortalık çocuğu, altında araba, istediği gibi gezen, istediği kız benimdir diyen, sahiplenme duygusuna sahip bir çocuk yani bu. Yani ben çocuk da demek istemiyorum. Yani ne yakıştırırsanız artık. Kayseri buna zaten lanet ediyor. Türkiye buna lanet ediyor. Bütün yorumlarda herkesin laneti üzerine benim çocuğuma rahmet yağarken ona lanet yağıyor. Şerefliyim, gururluyum, onurluyum. Eda'nın arkasındayım anne olarak. Sütümü sonuna kadar helal ediyorum. İyi ki bir katil annesi değilim. İyi ki bir katil annesi babası değiliz. Çok şükür. Başka hiçbir şey demiyorum. Kızımın geleceği gitti. Onun da geleceği gitsin. O da orada çürüsün. Benim yavrum orada çürüyor. O da orada çürüsün. Hakimlerden sadece ben bunu istiyorum. Ağırlaştırılmış müebbet istiyorum. Onun oradan çıkıp gün yüzü, güneş yüzü görmesini kesinlikle istemiyorum. Başka Edaların da bu şekilde ölmesini istemiyorum.